Hatay'ın Samandağ ilçesine inşa edilen Sörf Merkezi'nde incelemelerde bulunan Vali Mustafa Masatlı, Hatay Sörf Merkezi'nin sahip olduğu donanım ve doğal avantajlarla önümüzdeki yıllarda ulusal ve uluslararası sörf şampiyonalarına ev sahipliği yapmayı hedeflediğini ifade etti. Depremin yaralarının sarıldığı Hatay'da spora yönelik yatırımlar da devam ediyor. Akdeniz'e kıyısı olan ve dalgalarıyla bilinen Samandağ ilçesine inşa edilen sörf merkezinde inşa çalışmaları sürüyor. Hatay Valisi Mustafa Masatlı, Sörf Merkezi proje sahasında incelemelerde bulundu. Modern mimarisi ve çok yönlü yapısıyla dikkat çeken merkez, 12 oda ve toplam 30 yatak kapasitesiyle hem konaklama hem de sörf eğitimi imkanı sunacak. Proje kapsamında akıllı derslikler, spor salonu, yoga salonu, sörf ekipmanları, yapım ve üretim atölyeleri, ürünlerin sergileneceği ve satışa sunulacağı bir satış ofisi, gençlerin ders çalışabileceği ve sosyalleşebileceği kitap kafe alanı yer alıyor.